Merhaba arkadaşlar. Bir pazar sohbetinde karşınızdayım. Ara verdim biliyorum. Özümle başlayayım. İDEF Fuarı ile ilgili bir açıklama geçen gün yaptım. Güvenli bölgede ama bir kez daha burada da tekrarlamak isterim. İDEF'te niye bir şey yayınlayamadım? Sebebi aslında çok basit. YouTube'a uyan bir durum yoktu orada. Normalde geçen sene bu kadar müzik yayını yoktu. Biliyorsunuz YouTube'da yayınladığınızda arkadan bir müzik sesi geldiğinizde telif yersiniz ve 2-3 telif sonra YouTube kanalınız kapatılır. Yani ben İDEF'te kanalı kaybedebilirdim. Bu nedenle bir yayın yapamadım ama M5 dergisi sağ olsun bununla ilgili profesyonel bir ekip gönderip çekimlerini bol bol koydu. Koyan arkadaşlarımız da oldu. Yine bir canlı yayın yapacağımızı söylemiştim TUSAŞ Kotil Bey ile. O da Sayın Cumhurbaşkanı'nın canlı yayını olduğu için maalesef ertelemek zorunda kaldı çarşamba. Bana göre iki tane başarısızlık ama ikisi de benden kaynaklanan sorunlar değildi. O yüzden benden kaynaklanmasa bile sizlerden özür diliyorum. Şimdi her pazar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Biraz sohbet etmeye çalışıyoruz. Bugün biraz farklı bir konu konuşmak isterim. İki defadır Nedim'le beraber yaptığımız Memleket Aşkı'nda bir konuyu açıyorum. Derinlemesine inmiyorum, bırakıyorum orada. Cemil Meriç'in, bu arada kitaplarını okumanızı tavsiye ederim. Cemil Meriç'in güzel bir sözü var. Diyor ki, Türkiye demeyeyim de Türkiye demeyelim daha doğrusu tabiri, bu ülkede yaşanmaz diyenler aslında yaşanmaz kılanlardır diyor. Evet, aslında şöyle bir durumumuz yok. Sorun çözme niyetinde olanlar bu tür kelimeler sosyoloji olarak da psikoloji, psikolog, yani psikiyatrik anlamında bu lafları söylemezler. Sorun çözmeye odaklanırlar ve sorunu bir şekilde halletmeye çalışırlar. Çünkü bizim gideceğimiz başka bir yer yok. Yani bu ülkede yaşanmaz diye bir tezimiz olamaz. Bu ülkede yanlışlar var diyebiliriz. Bu yanlışları düzeltmek için de çaba sarf ederiz. Yani ilk yapacağımız şey başka bir ülkeye kapağı atmak olamaz. Gitmek isteyebilirsiniz. Ama bunun nedeni yine bu ülkeye kaynak, bu ülkeye belki teknoloji, bu ülkeye belki bilgi sağlamak için olur. Çünkü bugüne kadar bunu yapanların tamamı bu şekilde gidip de gelenler. Çok daha iyi imkanları, çok daha farklı konuları halledip Türkiye'ye dönen insanlardan bahsediyoruz. Peki ne oluyor da biz bu ikilemi devamlı yaşıyoruz veya bu ikilemi yaşatanlarla muhatap olmak zorunda kalıyoruz?
Basit olarak şunu söyleyeyim. Size örneklerini zaman zaman vermeye çalışıyorum. İşte bugün de biraz değinmeye çalıştım. Akıncı TİHA'nın teslim tarihi. İlk defa 6 ton kaldırma gücüyle kalkan, 1,5 tonlukta faydalı yük taşıyabilecek olan yerli ve milli bir sistemle ilk defa Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek. Evet, F-16 bir yerli uçaktır ama milli değildir. Çünkü Türkiye'de üretiliyor yerli olduğu için. Ama baktığınızda, kapsamına baktığınızda ve diğer operasyonel kabiliyetlerine baktığınızda ilk defa yerli ve milli bu kadar büyük tonajda, bu kadar büyük bir hava aracı envanterimize girecek. Bence çok önemli bir gün. İşte aradaki fark bu arkadaşlar. İnsanların her birinin önüne büyük halılarla mı serildiği zannediyorsunuz? Olayların bir anda hani gelin yapın falan dendiği mi zannediyorsunuz? Şimdi zaman zaman arkadaşlarla konuşuyoruz. Böyle büyük laf eden arkadaşlar var. Ya tabii ya işte ben de damat olsaydım benim de önüme işte imkanlar sunulurdu. Arkadaşlar, Selçuk Bey'in damatlığı 2016 yılı yanlış hatırlamıyorsam. Yani ondan önceki dönemde neydi peki? Ondan önce yaptıkları SİHA'yı ve diğerlerini ondan önce yapıyor. Ve bugüne kadar kullandığı bir kuruşta para yok. Peki bu kadar söylemi söyleyenler acaba hayatlarında ne yapmışlar? İnanın bir şey söylemek istemiyorum. Söylemek istemiyorum dediğim şu. Kötü örnekleri, itirafçı şeyleri, iftiracılarla çok da fazla konuşmak istemiyorum. Yapılan insanların emekleri benim için çok daha önemli. İDEF fuarında çok ilginç bir sahneyle karşılaştım. Koluman'da derman aracını incelerken bir benden yaşça büyük bir abimiz geldi. Kolu da askıda. Dedi ki ya Mete Bey, siz de standımıza bekliyoruz. Hani sizinle de konuşmak isteriz İDEF fuarında. Tabii ki dedim. Ne yapıyorsunuz? Ne ürününüz var? Dedi makine üretiyoruz. Dedim o zaman kesin geleceğim. Neyse çıktım, bir yere uğradım. Arkasından yerine gittim. Yerinde de yoktu. Bir 15 dakika kadar bekledim. 15 dakika sonra geldi büyüğümüz. Almanya'da eğitim almış. Ve şu anda Türkiye'de belki makine anlamında kendi segmentindeki en büyük makine üretiyor ve Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'na da bu malzemeyi teslim etmiş.
Yani tasarım değil, üretim aşamasına getirmiş. Bir yaklaşık yarım saat sohbet ettim. Hatta biraz daha uzamış bile olabilir. Bir saate yakın olmuş olabilir. Bursa'da bir fabrika kurmuş bunları üretmekle ilgili. Çok ilginç şeyler söyledi. Dedi ki, hala dedi Avrupa'ya gidiyorum. Avrupa'da bu teknolojiyle ilgili malzeme ve ekipmanları alıp Türkiye'ye getiriyorum. Ve Türkiye'ye devamlı teknoloji transferi yapmaya çalışıyorum. Yaşınız kaç dedim. Hatırlamıyorsam 80'lere yakın bir yaştı. Ve vazgeçmiyor. Hayatında bir sürü şey yaşamış mı? Kırılganlıklar yaşamış mı? Bir sürü kendisini üzen olay olmuş mu? Olmuş. Ama vazgeçmemiş. Ve o mücadelesini yaparken de en önemli sevgilerinden bir tanesi bu ülkeye hizmet. Şimdi diyeceksiniz ki ya arkadaşlar, yani ona hizmet, buna hizmet. Niye bunu devamlı söylüyorsunuz? Arkadaşlar, insanlar sevdiklerine hizmet ederler. Bu bazen eşiniz olur, bazen çocuğunuz olur, bazen aileniz olur, bazen ki ilk başlangıçta olanlardan bir tanesi Allah'ınız olur, inancınız olur. Bununla ilgili değerler için mücadele edersiniz. Bunlardan bir tanesi de vatan sevgisi arkadaşlar. Yaşadığınız toprakların size verdiklerine karşılık verme. Sizi büyüten, koruyan, kollayan o topraklarla ilgili bağ kurmanızla ilgili bir şey. Bunu yapabilenler zaten başarılı oluyorlar ve o kökleri, yani o topraktan gelen kökleriyle birleşmiş olmaları inanılmaz bir onlara fayda sağlıyor. Çünkü bir yere bağınız yoksa, bir yere kökünüz yoksa bir tarafınız eksiktir. Hani bu şeye benzer. Hani anneniz öldüğünüzde bir tarafınız ölmüş gibi hissedersiniz. Babanız öldüğünüzde bir tarafınız ölmüş gibi hissedersiniz. Aslında vatanınız yoksa aslında her şeyiniz ölmüş demektir. Çünkü kökünüz gitmiştir artık. Kökünüz kalmamıştır. Bir yere dönebileceğiniz bir yer kalmamıştır. Atanızdan, soyunuzdan, sopunuzdan bağınız kopmuştur. İşte öyle bir durum düşünün. O kökü kuvvetli olanlar da aslında çok daha büyük ağaçlarla yükselebiliyorlar. Ben arkadaşlar hep şunu söylerim, tavsiye ederim. Bakın, vatan ve millet sevgisi olanların hayatta başarılı olmaları çok daha kolaydır. Çünkü sarsılmazlar. Çünkü asıl kaynakları vatandır. Vatandan aldıkları enerji de yüksektir arkadaşlar. Bunu hani bazıları şimdi vatan millet Sakarya yapıyor. Yok arkadaşlar. Vatanda, millette, Sakarya'da bizim hepsini yapmaya devam edeceğim. Tam burada bir virgül koyacağım. Bunu genç arkadaşlar için söylüyorum. Geçenlerde de bir arkadaş grubuyla, gençlerle bir araya geldik. Sohbet ediyoruz. İşte emek nasıl harcanır, ne kadar zaman ayırması gerekiyor falan diye konuşurken dedim ki bakın arkadaşlar, size bir abi tavsiyesi. Ne yaparsınız yapın, kendinize zaman ayırmaktan ve sevdiklerinize zaman ayırmaktan vazgeçmeyin.
Her zaman her şeyi yapmaya muktedir olabilirsiniz. Yani her şeyi yapabilecek için azminiz olabilir. Ama etrafınızdaki sizi sevenlerden de güç almayı veya onlara zaman ayırmayı da unutmayın. Bu birçoğumuzun yaptığı en büyük hatalardan bir tanesidir. Yani sarsıldığınızda veya bir konuda sıkıntıya düştüğünüzde geriye dönüp güç alabileceğiniz, kaynak bulabileceğiniz, oradan enerji alabileceğiniz bir yeriniz her zaman olsun arkadaşlar. Ama bunun için de sizin emek harcamanız lazım. Aynı yaptığınız işe ayırdığınız emek gibi dedim. Lütfen bir konuya bütün enerjinizi fokuslanarak vermeyin. Çünkü o verdiğiniz enerji bir gün bir tarafta sıkıntıya düştüğünde ortada kalırsınız. Bu ortada kalmak maddi olarak ortada kalmaktan bahsetmiyorum. Ruhen ortada kalırsınız. Ruhen ortada kalmak istemiyorsanız kendinizi kuvvetlendirecek, enerji alabileceğiniz insanlara emek harcayın, zaman harcayın, para harcayın ve onlarla sevginizi paylaşın. Bu bir diploma net olarak kalsın. Yani söylediklerimin tamamında böyle 24 saatinizin 18 saatinizi bu işlere fokuslanarak yapın anlamında bir kelime hiç sarf etmedim. Bu saatten sonra da sarf etmeyi düşünmüyorum. Peki demin verdiğim o üstadın, yaşıyla ilgili üstadın örneğinden gelerek, peki bunun genç versiyonları yok mu? Vallahi çatır çatır var. Hatta şöyle söyleyeyim. Genç versiyonları sayısal anlamda bizim dönemi geçmeye çok yakın. Yani daha az kaynakları, daha az tecrübe olmuş olmasına rağmen çok güçlü bir şekilde bu tür örneklerle gelmeye başladılar. Birkaçının örneğini verdim, birkaçının örneğini anlatmaya çalıştım. Buradaki şey şu. Geçen CNN'deydi galiba. İşte Z kuşağı ile ilgili bir mevzu açıldığında ben dedim ki Z kuşağının en önemli konulardan bir tanesi büyük bir kaynağa ulaşabilmek, sınırsız kaynağa ulaşabilmek imkan ve kabiliyetine sahiplerdi. Ben Ankara Türk Lisesi'nden mezunum arkadaşlar. Parasetal okudum. Ödev verirdi hocalar. Ödev verdiklerinde benim Ankara'da bu ödevi yapmak için gidebileceğim bir kütüphane yoktu. Ankara'dan bahsediyorum. Diyeceksiniz ki Milli Kütüphane yok muydu? Arkadaşlar Milli Kütüphane'ye bizim dönemimiz öyleydi. Hala şu anda da öyle diye hatırlıyorum ben. Üniversite öğrencileri ve akademik kariyer yapanların girebileceği bir yerde lise öğrencileri ve ortaokul öğrencileri falan giremiyordu oraya. Ne yapıyorduk? O dönemde tabii internet de yok. O zaman böyle bilgisayar da yok. Bahsettiğim yıllar 80'li yıllar. Muhakkak kitabı açacaksınız, kitapta bulmaya çalışacaksınız.
Ankara'da bu konsoloslukların kültür merkezleri vardı. İşte Amerikan Kültür Merkezi, Alman Kültür Merkezi, İran Kültür Merkezi, Libya Kültür Merkezi diye bir sürü kültür merkezi vardır. Ve bunların kütüphaneleri de çok geniştir. O kütüphanelere gidip öğleden sonraları 5-6 saatimizi yani kapanıncaya kadar orada geçirir ve orada notlar alırdık. Tabii o zaman şöyle bir şansımız da yoktu. Yani öyle büyük paralarımız yoktu ki yani gidip bir fotokopi, motokopi çektirelim. O zaman fotokopi var mıydı onu bile hatırlamıyorum. 80'li yıllarda. Ama kendimiz yazıyorduk. Kendi kalemlerimizle saatlerce onları not edip onları yapıyorduk. Tabii bu kadar sınırlı kaynağa az sahip olunca da dünyadaki erişimimiz de tabii kısıtlıydı. Ama şimdiki genç kuşağın öyle bir şanssızlığı yok. Dünyanın en uzak yerindeki kişinin de bir konuşmasını dinleyebiliyorlar. Bir felsefesini dinleyebiliyorlar. Bir teknolojiyi takip ediyorlar. Veya dünyadaki olan olayları ister sosyolojik, ister tarihsel, ister savaşlarla ilgili. Bunlarla ilgili de çok fazlasıyla kaynağa sahip olabilme imkan ve kabiliyetine sahipler. Bu size ne sağlıyor biliyor musunuz gençler? Büyük bir tecrübe sağlıyor. Yani bizim yıllarca oluşturmaya çalıştığımız, belki 30-35'li yaşlara gelinceye kadar oluşturduğumuz tecrübeyi siz hap olarak, hani neydi o filmin ismi? Matrix'te. Matrix'te hani adamı makineye bağlıyorlardı, bir anda karate öğreniyordu falan. Veya dilleri konuşmayı öğreniyordu. Aynı öylesiniz. Yani siz de Matrix'tekinin bir alt modelisiniz, öyle söyleyeyim. Dünyadaki her yaşanan tecrübeyi, yaşanmışlığı bir anda hap gibi alıp bizim önümüze geçme imkan ve kabiliyetine sahipsiniz. Bunu doğru kullanan arkadaşların tamamında şunu gördüm ben. Çok başarılılar. Bir sürü teknoloji firmasıyla İDEF'te de karşılaştım. İşte gittiğim teknoparklardaki arkadaşlarla da bunu konuşuyorum. Birçoğunun vizyonu çok açık. Ve aklınıza gelmeyecek konular üzerine araştırma yapıyorlar. Ve bugüne değil, bugünün ihtiyaçlarına değil, geleceğin ihtiyaçlarına nasıl yatırım yaparız düşüncesindeler. Yine örnek vermiştim. Size bunu şey için söylemiyorum. Bazen arkadaşlar şey diyorlar, abi bize gaz vermeye mi çalışıyorsun? Gittiğim yerlerdeki tanıştığım arkadaşların tamamı Türkiye'de ilk 10 bine giren arkadaşlar falan değil. Hani vardır ya bazı okullar işte ODTÜ, işte İTÜ, Yıldız gibi üniversiteler, hani Türkiye'deki ilk 10 bini alan üniversiteler falan derler. Hani devlet üniversiteleri. Yok arkadaşlar. Özel üniversitelerde belki ilk 100 bin içindeki arkadaşlar. Çoğu Müthiş projelerle hayata geçirmişler ve para kazanmaya başlamışlar. Ve bunu yaparken de üniversiteyi bitirmemişler bile. İkinci sınıf, üçüncü sınıfta şirket kuran arkadaşlara denk geldim, onu söyleyeyim size. Özellikle yazılım konusunda ve diğer konularda üniversitedeyken hayata atılmayı başarmış arkadaşlarla karşılaştım. Ve birçoğu da aynı üniversiteden olmayan, birbirinden farklı coğrafyalarda, işte ülkelerde de yaşayan arkadaşlarla ortaklık yaparak geliştirdikleri projeden bahsediyoruz. Bunları niye anlattım? Bazı arkadaşlarım şöyle şeylerle geliyorlar. Abi işte biz şu üniversitede okuyoruz, bizim önümüz kapalı. Zaman zaman çünkü farklı farklı yerlere gidiyorum. İşte doğudaki en ucra köşedeki bir üniversiteye gidiyorum. Bir moral bozukluğu. Ben işte ilk 100 binde değilim, ilk 500 bindeyim, işte 300 bindeyim, neyse işte. Ben ne yapacağım? Yok arkadaşlar öyle bir şey. Bunun okuduğunuz üniversiteyle alakası bir kısma kadar var. Ama asıl olan şey sizinle ilgili bir şey. Siz eğer araştırmak istiyorsanız, siz eğer zorluyorsanız her üniversitede çok değerli hocalar var ve onlar size bunlarla ilgili önünüzü açabilecek imkan ve kabiliyeti size sunacaklar. Yeter ki siz talepkar olun arkadaşlar. Yani bu pazarın en güzel belki söyleneceklerden bir tanesi şikayet edenlerden değil, çözüm üretenlerden olun. Bu hem kendiniz için hem de hayat için. Yani iş var mı yok mu mevzusuna bu arkadaşların hiçbiri girmemişler. Bırakın bunlar iş aramayı, iş veren olmuşlar. Demin söylediğim üniversitedeki okuyan öğrenciler yanlarında başka arkadaşlarını çalıştırıyorlar. İşveren olmuşlar. Bırakın iş alanı, <laughs> yani işe talep etmeyi veya işte bir yere girmeye başvurmayı. Bu örnek Taşey'den geldi farkındaysanız. Bayraktar'dan geldi. Bayraktar'ın hikayesi de bu şekilde. Bence o yüzden sizler de hayatınızın her aşamasında, her ilerleyişinizde bunu çok net olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani şunu düşünmeyin. Bayraktar örneğini aşağı çekmek isteyenler, yani işte onun çevresi vardı, o işte o gitmiş, yurt dışında okumuş, o şeyden Robert'ten sonra gitmiş, dünyadaki en iyi üniversitede okumuş. Evet arkadaşlar okumuş ama buradaki en önemli şey azim, buradaki en önemli şey çalışma hırsı, buradaki en önemli şey odaklanmak, bundaki en önemli şey bildiğini yapmak, bildiği konuda çalışma yapmak, hangi şeyi yapmaya daha üniversiteye girmeden önce karar vermek, fokuslanmak. Fokuslanan insanlar, aynı konuya fokuslanan insanlar her zaman hayatın her aşamasında başarılı oluyor arkadaşlar. İş hayatı içinde geçerli, bu ticaret de içinde geçerli, bu akademik kariyer içinde geçerli. Yeter ki konunuza fokuslanın. Siz şu anda ne yapmaya çalıştığınızı bilin.
Bizim dönemimizdekine göre çok daha fazlası imkan ve kabiliyet var arkadaşlar. Devletin bu konuda verdiği kaynaklar çok fazla. Teknoparklarda açılan imkanlar çok fazla. Beraber çalışabileceğiniz yurt dışı bağlantıları çok fazla. Bunları kuranların her biri şu anda milyar dolarlık şirketler kuruyorlar. Siz o milyar dolarlık kuran, şirketler kuran ve satan arkadaşların tamamının tahsilini, nereden mezun olduklarını ve diğerlerini biliyor musunuz? Yok, bilmiyorsunuz. Çünkü önemli değil ki. Önemli olan yaptıkları işteki başarı. Siz de eğer buna konsantre olmak istiyorsanız, böyle bir hayatı tercih ediyorsanız, benden size bir abi tavsiyesi. Önce neye inandığınızı iyi bilin ve o konuya odaklanın arkadaşlar. Ona odaklanırsanız büyük bir enerji, büyük bir güç, büyük bir iştah ve büyük bir arzuyla başarılı olursunuz. Bir talepkar olun. Yani benimle irtibat kurmak isteyen birçok arkadaşım oluyor. Görüyorum, onlarla ilgili de çok konuşuyoruz. Bir şekilde ben de elimden gelen ne varsa yapmaya çalışıyorum. Talepkar olun arkadaşlar. İsteyin. İstemekten hiçbir kötülük yok. İstediğiniz şey eğer pozitif bir şeyse, karşıdaki insanların da size karşı negatif düşünce içerisine gireceğini düşünmeyin. Para istemiyorsunuz, pul istemiyorsunuz. Siz projelerinizin hayata geçmesini istiyorsunuz. Bununla ilgili akıl soruyorsunuz. Bununla ilgili fikir soruyorsunuz. Bununla ilgili belki önünü açabilecek olan bir yardım istiyorsunuz. İyi konularda yardım istemenin asla sizi aşağı çekeceğini düşünmeyin arkadaşlar. Bir abiniz olarak talepkar olmaktan asla vazgeçmeyin. Cemil Meriç'in sözüyle tekrar bitirelim. Bu ülkeye yaşanmaz diyenler bu ülkeyi yaşatmaz kılanlardır. Siz asla bunlardan olmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.